Çocuklarda birçoğu zaman e, anne ve babaların e, genelde görmediği veya e, ihmal ettiği bir konu oluyor. Skolyoz dediğimiz omurga eğriliği.
Hı hı.
Çok bunu yaşıyoruz. E, geliyor aile bana diyor ki ya mesela on bir yaşındadır ya da on iki yaşındadır. Şimdi biz fark ettik. Mesela diyor ki duş alırken fark ettik mesela annesi diyor.
O sırtında mı görüyor eğriliğini?
Sırtında görüyor. Hatta ben aynen bir numara fotoğrafımız e, eğer açsalar.
Belli olur mu yani o? Ha, bir numaralı görseli de ekrana getirelim arkadaşlar. O da skolyozla alakalı bir görseldi.
Aynen. Anne babalar aslında çok e, üç yaştan sonra bu testi her zaman yapabilirler. Yani e, ister üç, dört, beş, altı yaştan sonra, en iyisi altı yaştan sonra yapmaları. Tabii önceden de yapsınlar. Hiç sıkıntı değil. Yani önceden yapsa zarar edecekleri bir durum yok zaten. Ama altı yaştan sonra genelde daha da çok görünüyor. Skolyoz dediğimiz omurga eğriliği e, ergen yaşta bir anda hızlı artıyor.
Hmm.
Hızlı artmasının sebebi büyüme çağı. Yani bir anda ba-, bazı çocuklar bir gecede iki santim büyüyor.
Bir gecede iki santim.
Bir gecede iki santim büyüyor. Ama o süreklilik değil yani iki santim iki santim her gecede. Ama bazı bir gece oluyor iki santim büyüyor.
Evet. Evet.
O iki santim büyüdüğünde eğer omurgada bir eğrilik varsa o eğrilik üç dört katı oluyor.
Hmm.
Yani çünkü omurgada bir dönme yaşanıyor. O dönme rotasyonla birlikte omurganın eğriliği gitgide fazla oluyor. Mesela düşünün ergenlik dönemi dokuz on yaşında bir kız çocuğunun başladığında on yaşından sonra bir anda büyümeye başlıyor. Büyümeyle birlikte skolyozu hızlıca artıyor. Geçen hatta birisiyle görüştüm. on beş dereceyken bir anda otuz dört dereceye çıkmış. altı yedi ay içinde. Şaşırtıcı bir durumda ama oluyor.
Evet. İki katından fazla.
Hani olsun mesela yirmi beş olsun yine zarar. Ama bunu mesela dokuz yaşında, sekiz yaşında, eee, ya da o ergenlik dönemine girmeden ya da girdiğinde başlangıç döneminde ne kadar erken ya-, yakalarsak o durumu ya giderebiliriz veya durdurabiliriz.
Ya o da bilinir hocam herhalde yani. Değil mi? Ya mesela şu az önceki görseli tekrar ala-, alabilir miyim sevgili Tan Bey?
Bilinir bir şeydir. Şimdi evet. Şimdi bu görselde, bu görselde aslında çok basit ailelerin yapabileceği bir testtir.
Dıştan görünebiliyor, anlaşılabiliyor aslında o omurganın eğri olduğu.
Aynen. Aile, aile çocuklardan şunu isteyecek. Hani çocuğuna diyecek ki öne doğru eğileceksin.
Eğil. Hmm.
Ama eğildiği an çok kendini sert bir şekilde eğmeyecek. Ve omurgası tamamen gözükecek bir şekilde eğilecek.
Hı hı.
Ee, elleri de gevşek bir halde olacaktır. Çok dediğim gibi sert olmayacak omurgası.
Hı hı. Ya rükû hali gibi biraz değil mi?
Rükû hali gibi bir şey olacak. Ve burada omurgasına bakacak. Bakın sağ taraftaki mesela, e, Bir skolyoz olan bireydir.
Hı hı.
Tabii biraz şiddetli bir, e, şeydi, bir skolyoz olan bir bireydir.
Evet.
Hani bunun hafifi de olabilir. Eğer bir tarafta çıkıntı varsa skolyozu vardır anlamına geliyor. Ve hani bir uzmanına, bir doktora danışmış olursunuz. E, skolyozu çok ileride olan bir seviye ise o zaman e, adımları izlersiniz, hani neler yapılacağına dair. Yok, çok korkulacak bir durum değilse o zaman korkmamıza da gerek yok. Genelde on dereceye kadar bir skolyoz sayılmıyor. Yani on derecenin üstünde skolyoz sayılıyor. Birçok kişide sekiz, dokuz, on derece vardır. O bize çok problem teşkil etmez. Ama on derecenin üstüne çıktığı zaman hani on bir, on iki değil de hani on beş, on altı, on yedilerde artık skolyoz, e, bir problem teşkil ediyor. Özellikle ergen yaştan önce ise. Çünkü ergenlik döneminde artma durumu çok fazladır. Arttıktan sonra da, e, geriye çekmek daha zor oluyor. O yüzden ergenlikten önce teşhis etme, e, çok ailelerin yararına olacaktır.
Peki bu mesela, e, belirleyemezsek bunu ve daha ileriki yaşlarda ortaya çıkarsa bu fizik tedaviyle mi düzeltiliyor yoksa ameliyat mı ediliyor?
Şöyle,
Nasıl yapılıyor? Egzersizlerle omurgayı düzeltebilmek mümkün mü?
evet, şöyle, şimdi literatürde, e, kırk beş derece üstüne ameliyat yapılması öneriliyor. Ama tabii
Bu mesela sağdaki kaç derecedir aşağı yukarı tahminen?
yani buradan çok belli olmaz ama şiddetlidir. Muhtemelen kırk beşin üstündedir sağdaki.
Hmm.
Yani öyle bireyimiz inşallah, e, oldukça az olsun.
Hı hı.
Bu durumlarda ise, e, bir ortopedistle görüşüyorlar. Skolyoz cerrah uzmanı görüşülüyor. O öneride bulunuyor. E, ameliyatlık mı değil mi? Eğer ameliyatlık değilse korse öneriliyor. Durum ileride, ileri seviyedeyse.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda skolyozu bilen fizyoterapistler onlara yönlendiriyorlar. Çünkü bir de skolyoz branşı değil, yani o işi yapmayan fizyo, her fizyoterapist skolyozla ilgilenir diye bir şey yok. Ee, skolyozu bilen fizyoterapistlere yönlendiriyor o cerrah ve o fizyoterapist onunla ilgileniyor egzersizlerle. Egzersizlerle bu durumu durduruyor. Ee, aynı zamanda iyi ilerlerse geriye de çekebiliyor. Bunların içinde de en çok ünlü, e, şeyler vardır, e, egzersizler vardır. Dünyada da bunların üzerinde çalışılıyor ve, e, ünlüdür. Bizim, e, Türkiye'de de vardır, çok başarılı fizyoterapistler de var bu konuda. E, o şekilde inşallah bertaraf etmiş olurlar.
Hı hı.
Ama her şeyden önce ailenin teşhis etmesi. Teşhis etmedikten sonra, iş işten geçtikten sonra iş çok daha zor oluyor.
Dolayısıyla o egzer-, e, bu testi kesinlikle yapmalarında fayda var. Çok da basittir. üç saniyelerini almaz.
Be- Çocuklarda mesela yanlış ayakkabı tercihleri vesaire öyle bir şeye sebep olabilir mi skolyoz, yoksa tamamen genetik bir faktör müdür yani skolyoz rahatsızlığı?
Evet. Yani, e, skolyozda genelde idiopatik diyorlar. Yani sebebi çok belli olmuyor.
Hı hı.
E, ama aynı zamanda küçük skolyozlarımız, yani on beş derece, on altı, on yedi derece gibi düşünün. yirminin altında olan skolyozlar bizim, e, şeylerle yanlış, e, yaşam standartları, yanlış hayat standartlarıyla da ortaya çıkabiliyor.